Yaşamı üzerinde büyük etkiler yaratıyor. Ay'da neden kraterler var? Çoğu kişi göktaşlarının çarpması sonucu olduğunu söyler. Ama yüzyıllardır Ay'a göktaşı çarpmamış gibi görünüyor. Bu da garip. Teleskopla bakınca birçok krater görüyoruz ama bazı kraterlerin içinde dağ veya başka doğal olmayan yapılar var gibi görünüyor. Apollo astronotları bazı kraterlerin içine girdi ve zeminini inceledi. Orada doğal olmayan elementler, titanyum ve mika gibi maddeler buldu. National Geographic, Ay'a inişin 50. yıl dönümünde Ay'da Uzaylılar Var diye bir belgesel yayınladı. Apollo görevlerinin 50. yıl dönümünü kutlarken bu tür belgeseller dikkat çekti. NASA'nın arşivlerindeki bazı fotoğraflarda Ay yüzeyinde yapay görünümlü devasa yapılar olduğu iddia edildi. Kraterlerin içinde pürüzsüz, mükemmel şekilli silindirler, büyük uydu çanakları, garip araç izleri gibi görüntüler var. İngiliz kameraman John Leonard Wilson da ev yapımı bir teleskopla Ay'da hızlı